Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Enis Berberoğlu hangi partinin FETÖ imamıydı? Bülent Orakoğlu. Sıkı durun. Berberoğlu bir dönem Hürriyet Gazetesi'nin FETÖ imamıydı. Daha sonra CHP'nin de FETÖ imamlığını yapmıştı. Bu iddialar bana ait değil. İddiaların sahibi gazeteci yazar Soner Yalçın. Enis Berberoğlu'nu sevmem ancak kimse hakkında da kendisinin yaptığı gibi derin odakların veya FETÖ elebaşı hainin isteği üzerine yalan ve iftiralarla dolu düzmece bir haber yapmayı ülkeme ihanet sayarım. Bu nedenle bu iddiaların doğruluğunu kendimce araştırdım. Ancak sosyal medyada Soner Yalçın'ın FETÖ imamı iddialarına yönelik Berberoğlu tarafından yapılmış bir yalanlamaya rastlamadım. Oysa 28 Şubat sürecinde Berberoğlu Hürriyet Gazetesi'nde 12 Mart tarihinde İstihbarat Daire Başkanlığı'na atandıktan 5 gün sonra askere meydan okuyan polis şefini tanıyalım başlıklı şahsım hakkında yalan ve iftiralarla dolu bir köşe yazısını kaleme almıştı. Kendisine kaynak soran müfettişlere Berberoğlu basın meslek ilkelerine sığınarak haber kaynağını bildiremeyeceği yalanına sarılıyordu. Ancak Enis Berberoğlu bu kez Hürriyet Gazetesi'nin en tepesinde otururken CUNTANIN baskısıyla haber kaynağını açıklıyordu. Kaynağı Hakan Pınar isminde Hürriyet'te yazı yazan kankası bir gazeteciymiş. Sözde ben bu sözleri İçişleri Bakanı Sayın Meral Akşener'in makamında Genel Başkan Yardımcısı Ayla Hanım'ın odasında onun yanında söylemişim. Müfettişler kadını arayıp görüşüyorlar. Ayla Hanım, ben böyle bir şey duymadım. Olsa muhakkak duyardım diyor. Hakan Karapınar o süreçte bir kitap yazmış. Kitabına PR yapmak için FETÖ'cü hain Berberoğlu'yla anlaşmış anlaşılan. Uğur Mumcu'nun iyi bir araştırmacı gazeteci yazar güç odaklarına karşı direnebilen ve haber kaynağını çok zor şartlar altında dahi açıklamayan kişidir sözüyle, yalan ve itiraf niteliğindeki haberle ilgili olarak polis müfettişlerine kahramanlık taslarken, CUNTANIN devreye girmesiyle sözde haber kaynağı kendi adamını deşifre ederek yazdığı köşe yazısında bana mesaj gönderiyor. Bu kadar dangalak bir yazarı ancak FETÖ ve derin yapılar kullanır sanırım. Gazeteciliği berbat. İhanetin daniskası MİT tırları olayında da bu kez devlete iftira atmada da pek usta. Herhalde Pensilvanya'ya gidip FETÖ elebaşının önünde diz çöküp elini eteğini öperken belki de yolu orada CIA ile bile kesişmiş bile olabilir. Neticede eli eteği öpülen FETÖ elebaşı CIA başta olmak üzere İngiltere ve Mossad'ın da bir numaralı elemanlarından. Gazeteci yazar Soner Yalçın, Enis Berberoğlu'nun FETÖ lobisinin gücüyle Hürriyet gazetesinin genel yayın yönetmeni olduğunu, gazeteyi FETÖ'cülerle doldurduğunu, FETÖ'nün direktifleriyle Hürriyet gazetesinin sözde imamı olduğunu da iddia etmişti.
Berberoğlu'nun CHP'nin imamı ve milletvekili olması karşılığında Kılıçdaroğlu'yla nasıl bir anlaşma yapıldı? Bilindiği gibi Berberoğlu, CHP'nin tutuklu gazeteciler raporunda sertçe eleştirilirken tepeden inme olarak CHP Genel Başkan Yardımcılığına getirildi. Herkes ön seçime girerken Berberoğlu kontenjandan milletvekili yapıldı. Tüm bu koltuklara oturmak için Berberoğlu darbeci FETÖ'cülerle nasıl işbirliği yaptı? Hem gazeteci olarak hem de siyaseten bu mevkilere neden getirildi? CHP ve Hürriyet Gazetesi imamlıkları devam ediyor mu? Etmiyorsa yerine kimler atandı? Aydın Doğan'la ve Kılıçdaroğlu arasında ne gibi pazarlıklar yapıldı? Berberoğlu hem FETÖ'ye hem de Kılıçdaroğlu'na nasıl bir söz verdi? Kılıçdaroğlu MİT tırları ihanetinde başrolde mi? Güvenilir bazı kaynaklardan alınan bilgilere göre 17 Mayıs 2015 tarihinde kapatılan Zaman Gazetesi'nde Kılıçdaroğlu, Berberoğlu ve FETÖ medya kalemşörü Firari Ekrem Dumanlı aynı masada bir araya geliyor. MİT tırlarıyla ilgili ihanet veya kumpas görüntüleri masada Kılıçdaroğlu ve Berberoğlu'na izletililiyor. Masada kumpas görüntülerinin hangi gazetede ve ne zaman yayınlanacağı konusunda karar alınıyor. MİT tırlarıyla ilgili ihanet ve kumpas görüntülerinin Cumhuriyet Gazetesi'nde 7 Haziran seçimlerine bir hafta kala manşetten yayınlanarak iktidarın ve MİT'in köşeye sıkıştırılma amacıyla yapıldığı anlaşılıyor. Planlandığı gibi görüntüler Ekrem Dumanlı tarafından Kılıçdaroğlu'na, Kılıçdaroğlu tarafındansa Berberoğlu'na veriliyor. Enis Berberoğlu da 27 Mayıs'ta Cumhuriyet Gazetesi yakınlarında buluştuğu Can Dündar'la görüntüleri flash bellek içinde veriyor. Bu trafiğe ait HTS kayıtları bizzat soruşturmayı yürüten savcı tarafından tespit ediliyor. Ancak Kılıçdaroğlu'nun Ankara'da bazı gazetecilerle yaptığı görüşmelerde Berberoğlu'na verilen ihanet görüntülerini kapsayan flash bellekle ilgisi olmadığı konusunda yaptığı açıklama şüphesiz inandırıcı değil. Berberoğlu'nun bir itirafı Kılıçdaroğlu'nun siyasi hayatını bitirebilecekti. Ancak Türkiye içindeki ve dışındaki FETÖ tetikçileri bütün güçleriyle bu itirafı engellediler. Ben bizzat FETÖ elebaşının bile devreye girdiğini düşünüyorum. Ankara'da Anayasa Mahkemesi Berberoğlu için ikinci hak ihlali verdi. Bu durum Berberoğlu'nun kesinlikle Kılıçdaroğlu'nun ismini vermeyeceğinin işaretlerini taşıyor. Keşke ülkemizin milli menfaatleri için aksi olsa. Zira FETÖ'nün bir numaralı ajanı casusu açık bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde CHP görüntüsü içinde FETÖ'yü temsil edecek. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.